Açardın yalnızlığımda mavi ve yeşil, açardın. Tavşan kanı, kınalı, berrak, yenerdim acıları, kahpelikleri. Gitmek, gözlerinde gitmek sürgüne. Yatmak, gözlerinde yatmak zindana. Gözlerin hani? To be or not to be değil, cogito ergo sum hiç değil. Asıl iş anlamak kaçınılmazı, durdurulmaz çığı, sonsuz akımı. İçmek, gözlerinde içmek ay ışığını. Varmak, gözlerinde varmak can tılsımına. Gözlerin hani? Canımın gizlisinde bir can idi ki kan değil sevdamız akardı geceye. Sıktıkça cellat kemendi. Duymak, gözlerinde duymak. Üç ağaçları susmak. Gözlerinde susmak. Ustura gibi. Gözlerin hani?